Valorant'tan oyuncuları hem sevindiren hem de kızdıran karar. Valorant, yeni güncelleme ile birlikte nefret ve tacize karşı önlemler alacağını, bir yapay zekanın oyuncuları dinleyeceğini söyledi. Valorant, bu yıl içerisinde günlük bir beş milyon, aylık ise on beş yedi milyon kullanıcı sayısına ulaşarak kendi rekorlarını kırmayı başardı. Aynı zamanda da dünyanın en popüler oyunları arasında girdi. Bu durumu koruyabilmek içinse çeşitli güncellemeler getirmeyi planlıyor. Valorant artık oyun içi konuşmaları kayıt altına alacak. Valorant, yeni gelecek güncelleme ile birlikte artık oyuncuların sesli sohbetlerini dinleyeceğini açıkladı. Zira oyun içerisinde yazılı bir şekilde yapılan paylaşımlarda nefret ve tacize karşı önlemler alınıyor olsa da sesli olarak sağlanamıyordu. Bu güncellemenin on üç Temmuz'dan itibaren geçerli olacağı ve oyun içi sesli sohbetin kayıt altına alınmaya başlanacağı söylendi. Yani şimdilik işlem yapılmayacak. Ayrıca oyuncular arasında söylenen her şeyi oturup dinleyen insanlar olmayacak. Bunun yerine makine öğrenimi, yani yapay zeka kullanılacak. Burada ise asıl amacın, makine öğrenimini kullanarak zorbalık ve nefretin ne olduğunu algılayan bir algoritma yapabilmek olduğu belirtiliyor. İşler planlandığı gibi giderse, bu yapay zekanın kullanımına da bu yıl içerisinde başlanacak.